Maviş! Maviş!
Ay Necati'nin sesi mi o ya?
Maviş neredesin? Maviş!
Ay bir rahat rahat alışveriş yaptırtmadı şurada.
Ya nerede bu ya? Ya Maviş!
Neco gel gel buradayım. Arkadaşlar bakın şurada dikilmiş, nereye bakıyor acaba? Necati'cim buradayım, ne haber?
Ya Maviş ne haber? Ya niye çağırdım seni biliyor musun kanka? Çok güzel görünüyor buradan gel.
Hani bakayım.
Abi çok güzel manzara var.
Gelsene şuradan alışveriş yapıyordum ben de.
Ya alışverişinden bıktım senin kanka ya. Her gün bir şey alıyorsun.
Kanka gel ya. Gel gel. Lay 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 lay. Aa, Necati baksana ben şu rengi çok seviyorum ya.
Vay be! Maviş çok güzel. Sana bir şey alayım mı kanka?
Kanka ya bunlar Robux'lu ya.
Olsun kanka alırım ben sana.
Yok yok istemiyorum istemiyorum. Robux'umuzu harcamayalım.
Emin misin kanka?
Evet yemek falan yeriz.
Tamam ya. O zaman yemekler benden bugün.
Vay çok şaşırtıcı.
Şey, biriktirdim de kızım.
İyi hadi o zaman gidelim.
Hadi ama bir şey almak isterdim sana. Neyse.
Sonra sonra canım, hadi şimdi gidip butonları bulalım.
O! Buton mu bulacağız kanka?
Evet.
Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bizi özlediniz mi? Yuhu.
Bence özlemişlerdir kanka.
Evet zaten hiç cevap gelmedi. Neyse yorumlara yazarlar. Evet arkadaşlar bugün buton bulma oyunu oynayacağız. Bu çok eğlenceli bir oyuna benziyor arkadaşlar. Necati dursana bir ya, konuşuyorum burada.
Tamam kanka ya.
Bir sakin ol, bir sakin ol. Alo arkadaşım hadi.
Tamam ya.
Evet arkadaşlar buton bulacağız. Evet Necati'cim gel hadi bu tarafa.
Nereden kankim?
Şöyle gidelim işte. Butonları aramaya başlayacağız şimdi. Evet arkadaşlar school mode yani okul haritasını açtık ve burada butonu bulacağız. Bu ne ya, soyunma odasına benziyor. Buradan çıkış da mı yok? Aa arkadaşlar ancak bir buton bulursak.
Maviş, Maviş, Maviş.
Efendim canım.
Ben butonu buldum.
Hadi göster bakalım.
Bir şey diyeceğim. Yemekler senden mi?
Hayır senden.
A, bak burada.
Çünkü butonu herkes gördü. <laughs>
Ya!
Evet arkadaşlar. Aa, şimdi de sınıfta oluştuk. Yani butonu bulduğumuz için oradan çıkabildik arkadaşlar. Evet şimdi butonu her yerde arıyoruz. Yoksa şu mu değil? Şu mu değil? Kitaplığa bakalım arkadaşlar. Evet.
Kanka, kanka.
Canım.
Buldum.
Nerede?
Yemekler senden mi?
Hayır benden değil. Nerede buton?
O zaman çok ararsın daha.
Tamam ararım. Tamam Necati ararım.
Tamam.
Al al. Aa burada. <laughs>
Ya! Maviş hep buluyor ya.
Hep çamur yapıyorsun ha.
Ya bir şey ısmarlatayım dedim kanka.
Aa arkadaşlar tam da butonu buldum. Bakar mısınız?
A! Çok basit bir yerde.
Evet ya. Bakalım burada nerede?
Kanka bir şey diyeceğim. Ben yine buldum.
Sanırım ben de görüyorum arkadaşlar. Bakın. Şurada bir dakika Necocuğum. Bakın arkadaşlar kitaplığın en altında. Evet basıyoruz.
Bak burada.
İşte. Ay harita değişti. Arkadaşlar tuvalete geldik şimdi de. Neco nerede?
Geldim kanka.
Şu aynada bir bakayım dur saçım. Saçım çok güzel duruyor. Arkadaşlar kendimi iyi hissettim.
Kanka, kanka bir şey diyeceğim. Burası pis olabilir mi?
Ya pis falan değildir. Çünkü Nermin teyze buraları her gün siliyor.
Öyle mi kanka?
Evet.
Butonu buldun mu?
Hayır hemen bulacağım. Çok güveniyorum kendime. Çok iyi bakmalıyım. Ay şuralara çok fazla da değmeyeyim. Sonuçta tuvalet yani.
Evet kanka. Ben hâlâ bulamadım ya.
Aa buldum buldum.
Ha, nerede? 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 Nerede kanki?
Ha, buldum ya, buldum ya. Hadi basıyoruz.
Evet bastık. Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Şimdi de...
Şimdi, burası kütüphane. Evet, bulduk mu? Kanka buldun mu?
Hayır bulamadım ama bulacağım. Arkadaşlar şöyle yüksekten bakayım öncelikle.
Hımm. Çok mantıklı kanka.
Burada bulamadık gibi şimdilik.
Bakıyorum. Maviş, Maviş.
Efendim canım.
Buldum.
Gerçekten mi? Hadi göster.
Ya, bir şey diyeceğim, dondurma ısmarla bari.
Hayır. Çünkü ben de buldum. <laughs>
Ya!
Vay arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada. Tamam ya ısmarlarım, o kadar çamur yapmana gerek yok. Hayret bir şey ya.
Ya, yok, maksat muhabbet olsun kanka.
He he tabi tabi. Evet arkadaşlar şimdi butonu arıyoruz. Ve çok kolaylıkla bulabileceğimi düşünüyorum. Şöyle bakayım. Aa arkadaşlar bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim.
Hımm. Nerede? Nerede?
Bakın bakın sıranın altına bakınız. Hop.
Maviş bulamıyorum.
Aa önünde durduğum sıranın altında. Yeşil.
Ana! Gördüm kanka. Ana!
Hop. Evet şimdi neredeyiz? Burası ne böyle? Koridor. Koridordayız arkadaşlar.
Hımm.
Burada da bulmanın zor olacağını zannetmiyorum. Çöp kutusunun içine bakalım. Evet arkadaşlar çöp kutusunun içinde bulamadık. Şimdi devam ediyorum etrafa bakmaya. Zor olacağını zannetmem.
Ben de kanka.
Benim için bebek oyuncağı.
Bebek oyuncağı, bebek oyuncağı.
Yoksa dolabın içinde misin sen?
Yok, yok kanka. Maviş bu sefer bulamıyorum kanka ya.
Nerede olabilir?
Allah Allah. Çok zorlanmaya başladım.
Şöyle tepelere bakalım, yukarılara bakalım. Çok ilginç. Buralarda olmalı.
Evet.
Kağıtların altında falan değildir umarım. Yok yok burada da yok.
Burada yok kanka.
Şuradan çıkmak lazım. Ama açılmaz ki. Çünkü tuşu bulamadık. Arkadaşlar nerede olabilir ya? Bir fikriniz yok mu? Kesin bu haritayı bilen arkadaşlar yoruma yazacaklardır. Aslında şuradaydı, buradaydı ama siz göremediniz gibilerden ama maalesef arkadaşlar bu oyunu ilk defa oynuyoruz.
Evet kanka.
Bakalım nerede olabilir arkadaşlar? Bu açılıyor mu? Hop.
Bir çık ya.
Tamam tamam. Arkadaşlar dolabın içine doğru şöyle kenardan bakıyorum. Gerçekten yok.
A!
Ne yapacağız? Her yere baktık.
Kanka çok tuhaf.
Mutlaka gözümüzün önünde bir yerdedir. Şu yazıların altında değildir değil mi? Şunu.
Yazılar düğüm buton olabilir mi kanka?
Hepsine tek tek basıyorum Neco. Tavana bakıyorum, tavanda da yok.
Ben diyorum ki dolabın içinde kanka.
Allah Allah, nerede olabilir acaba? Biliyor musun ben mouse'umun ucunu gezdiriyorum şu anda.
Aynen ben de kanka.
<laughs> Taktik mi uyguluyordun sen de?
Aynısını yapıyorum. Evet.
Aa Necati gel gel şurada bak kağıda benziyor panonun üstünde.
Evet kanka.
Hadi bas geçelim.
Tamam basıyorum.
Vay yeni bir harita.
Vay be.
Burası laboratuvara benziyor.
Kanka laboratuvar mı yoksa? Evet ama bilgisayarlar var.
Burada tuşları bulmamız bence hiç zor olmayacak.
Kanka masaların altına bak bence.
Evet masaların altında olabilir.
Yalnız kağıtlar da olabilir, haberin olsun.
Şu mouse falan olabilir.
Kanka buldum.
Nerede? Aa, Şurada.
Gördün mü?
Evet evet, görüyorum şu anda.
Hadi basalım.
Hadi 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Aa, baksana tahtada ne yazıyor? 2 artı 2, 4. Aa, bu doğru.
Hadi be.
<laughs> İşte bu sefer gerçekten laboratuvardayız.
Bence de kanka.
Şöyle masaların altına bakalım arkadaşlar. Masaların altında yok gibi. Ama bulmamızın zor olacağını düşünmüyorum.
Maviş! Kanka buldum.
Nerede buldun bakayım?
Gel, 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 gel. Bak.
Aa, arkadaşlar bakın bakın. Evet basalım hadi Necati. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Burası neresi kanka?
Burası da burası işte.
A, burası güzelmiş kanka.
<laughs> Evet, burada tuş bulmamız lazım arkadaşlar.
Başka?
Nerede olabilir? Ben altlara bakacağım. Önce altlara bakmayı bitirdikten sonra üstlere bakacağım arkadaşlar.
Tamam kanka. Tamam. Buldun mu kankim?
Hayır, bulamadım. Ama sen de bak, gözümden kaçıyor olabilir Neco.
Tamam kanka.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi masaların altında bulamadım diyeceğim ama belki de bulurum, kim bilir.
Bakıyorum. Maviş.
Efendim canım arkadaşım.
Gel gel. Bu tuş değil mi? Gel.
Hangisi?
Gel gel. Şu bak yan tarafa bak gel. Kutunun yanına bak kanka. Şurası bak kanka.
Bu mu?
Evet basalım. 1, 2.
3.
<chuckles> Değilmiş. <chuckles> Ya.
<laughs> Çok komik. Zaten tuş olmadığını anlamıştım. <laughs> Arkadaşlar bulacağımdan eminim.
Ya olsun. Maviş bu olabilir mi? Ha, değilmiş. Sana sormadan basmak istemiyorum kanka.
Necati'cim bulacağız, merak etme, panikleme.
Tamam kanka.
Şu defterlerin altına bakıyorum.
Zorlaşmaya mı başladı Maviş? Ben masanın altına baktım kanka. Sandalyelerin altına da baktım kanka.
Tüm defterlerin altına bakıyorum Necati'cim. O zaman artık tavanlara falan mı bakmalıyız acaba? Lütfen siz görüyorsanız ama söyleseniz bile ben şimdi zaten sizi duyamam değil mi?
Maviş!
Efendim canım.
Buldum gel.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi gel kanka. Bak burada.
Göster. Ya inanmıyorum, oradan 100 kere geçtik. Nasıl görmedik ya Neco?
Basıyor muyuz kanka?
Hadi basalım. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Vay be. Kanka burası neresi?
Burası da...
Bir lobi gibi.
Evet, okulun girişine benziyor daha çok.
Sanki okuldan çıkıyormuş gibiyiz kanka.
Hop. Burada sanki kolay buluruz.
Vallahi hiç boşuna baştan konuşma kanka.
Haklısın Neco. Öyle dediğimde bulamıyorum.
Bakıyorum kanka. Bir şey diyeceğim, zorlanacağız herhalde.
Belki de çok basit bir yerdedir. Mesela ben buldum.
Hadi be.
Arkadaşlar bakın kolilerin arasına.
Hani kanka?
3, 2, 1.
Bir dakika, bir dakika. Ha, bir dakika. Gördüm. Tamam.
Hop.
1. Geldim. Aferin kanka lan.
<laughs> Lan deme. Lan demek kötü bir şey.
Ya.
Hep sana söylüyorum, lan diyorsun yine de.
Maviş neredesin?
Buradayım.
Heh.
O zaman şu tarafa doğru devam edelim.
Maviş!
Efendim.
Buldum.
Nerede?
Gel. Kolonun arkasına bak. Kır bak.
Aa, arkadaşlar şurada. Basıyoruz.
Keşke 1 2 3 deseydik.
<laughs> Ay, bu da ne? Arkadaşlar Necati'den önce bulmalıyım ya. Hiç önce bulamıyorum.
<chuckles> Önemli değil kanka. Maviş! Gel gel.
Yine mi buldun?
Bu şeyin arkasına bak tabelanın.
Aa, arkadaşlar burada bakın. Hadi Necati basıyorum. Hazır mısın?
Hazırım kankam.
O zaman 1, 2, 3.
Hop. Aa, burası da ne güzelmiş.
Maviş gel bir gel.
Resim yapma atölyesi.
Boyalara bak çok güzel değil mi kanka?
Ay ne güzel renkleri var.
Çok güzel.
Vay be. Keşke benim olsa.
Sen resim yapmayı seviyor musun kanka?
Çok seviyorum biliyorsun.
Ya o kadar çok sevdiğini bilmiyordum.
Gerçekten çok.
Maviş! Maviş! Yine buldum gel.
Ya nasıl ya? Nerede buldun?
Şu koltuğun altında gel.
Gerçekten mi? Evet. Arkadaşlar bakın bakın tam olarak şurada. Bastım ben. <laughs>
Ben de bastım kanka.
Aa, burası ne kadar güzel.
A!
Okulun bahçesi burası.
Kanka yavaş yavaş çıkıyoruz bence.
Galiba. Arabaların altına bakalım. Umarım bu kez Neco'dan önce bulurum arkadaşlar ya. Aa, buldum buldum.
Hadi be! Nerede, nerede?
Bak bu arabanın altında.
Bakayım bir dakika. Vay be!
Neco basmadan önce şurada biraz oynayalım mı ya?
Olur kanka.
Aa, çok güzelmiş ağaçlar. <laughs>
Ağaçlar evet, güzel kokuyor.
Değil mi? Hadi gel basalım.
Evet kanka, tamam.
3, 2, 1.
1.
Hop.
Oh be!
Vay, burası da ne? Burası da kütüphane.
Kütüphane mi yoksa? Evet, kütüphane. Hayır, öğretmenler odası bence kanka.
Öyle mi?
Evet, evet öyle düşündüm.
Olabilir. Arkadaşlar Neco'dan önce bulmalıyım.
Önce ben, önce ben. Önce ben, önce ben.
Of ya, hadi ya bulayım ya lütfen.
Ağlama, ağlama. Ağlama Maviş, ağlama.
Kesinlikle bulacağım arkadaşlar ama nerede bulacağım hakkında bir fikrim yok.
O kadar iddialıysın yani, iddialı.
Evet iddialıyım tabii. Hadi ya nerede? Of ya. Aa, buldum buldum buldum.
Ya gerçekten mi?
Arkadaşlar bakın şuradaki sandalyenin altında.
Nerede?
Neco gel beni takip et.
Vay be!
İşte bak bu sandalyenin altında.
Geldim kanka. Hadi be!
Bak bu sandalyenin altında basıyorum, hazır mısın?
Evet.
Arkadaşlar Necati'den önce geldim. <laughs>
Ya az beklese öler misin?
Arkadaşlar diğerini mi buldum ben yoksa? Aa yok. Gözüm yanılmış ya.
Maviş, ben de dedim Maviş esasen bulmaya başladı hep dedim yani içimden kanka.
<laughs> Ama belli olmaz, belki de bulurum.
Kanki! Tabii, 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 tabii.
Mesela bu ağacın arkasında olduğunu sana söylemeyeceğim ve gideceğim. <laughs>
A! Bir şey diyeceğim, Allah'tan görmüşüm yoksa beni bırakacaktın biliyor musun kanka? Ve ben buralarda korkudan ölürdüm. Ölerdim, öler.
Arkadaşlar burada kolay bulacağımızı düşünüyorum. Dolapların içine bakacağız.
Ben de öyle düşünüyorum kanka.
Burada kolay buluruz bence. Ama biraz karışık.
Maviş kayboldum.
Kaybolmazsın canım, buradayım ben. Önce kenarlardaki dolapları bitireceğim arkadaşlar. Sonra ortadaki dolaplara bakmaya başlayacağım.
Gayet mantıklı olabilir kanka.
Çünkü baktığımız yeri bakmadığımız yerleri karıştırıyorum bu şekilde. Buldum.
Hah, nerede?
Neco bak.
A, evet gördüm, gördüm.
3, 2, 1. Yuhu.
Maviş helal olsun sana ya.
Aa, basamadım mı ben? Hah, şimdi bastım. Oh be.
Aa, çok eğlenceli.
Maviş, buradaki buton acayip zor bir yerde, haberin olsun.
Emin misin?
Gelir gelmez buldum kızım.
Gerçekten mi?
Evet, söyleyeyim mi?
Söylemesene. Dur ben de bulmaya çalışacağım.
Tamam, hadi, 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 hadi Maviş.
Tahterevallinin altında mı? Hayır.
Hayır. Altında mı? Hayır. Altında mı? Hayır.
Burada ağacın arkasında mı? Hayır.
Maviş bulamadığına inanmıyorum.
Gerçekten o kadar göz önünde bir yerde mi yoksa?
Evet, soğudun, soğudun.
Demek soğuk. Şimdi ılık mı, sıcak mı?
Evet. Bakayım. Biraz ısındı, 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 ısındı. Az soğudu, ısındı. Hadi, soğudu, ısındı.
Ya.
Evet, ısındı, ısındı. Çok ısındı.
Çok ısındıysa lambanın bir yerinde. Aa, tepesinde.
<chuckles> Evet.
<laughs> 3, 2, 1. <laughs> Çok iyi ya. Aa, Necati al acıktım demiştin.
Vay be kanka. <smacks lips> Kanka çok güzel ya.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Sen bul. Heh.
Burada. İşte bak bu.
Maviş az yiyelim ne olur.
Bak butonu buldum.
A, yemek buton muymuş kanka?
<laughs> Bak ayağımın dibindeki sarı.
Vay be. Basma.
Tamam basmıyorum. Hadi senin yemek bir yemeni bekleyeceğim.
Az yiyelim ne olursun.
Tamam.
<exhales> Tamam kanka gidelim.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın bakın. Butona bakın nasıl da belli.
1, 2, 3.
3. Hop. Yine karnını doyurdun Necati.
A!
Yine iyisin.
<chuckles> Evet kanka. Ofis burası kanka.
Evet ofis. Bir de uzaktan bakalım arkadaşlar öncelikle. Hop. Aslında şurada biraz oturup dinlensem Necati ne de olsa bulur.
Duydum seni, duydum seni.
<laughs> Arkadaşlar şöyle sırayla bakacağım her yere. Mesela burada göremedim.
Dur bakalım.
Burada da göremedim.
Dur bakalım.
Şimdi buraya bakıyorum. Burada da göremedim.
Kanka gel.
Nerede?
Maviş gel gel. Maviş gel.
Geldim evet.
Gel gel gel. Bak de şeyin üstünde bak siyah. Evet.
Aa! Arkadaşlar bakın bakın. İnanmıyorum. Gördünüz mü?
Evet kanka.
Kanka 3, 2, 1 gel basalım.
1, 2, 3.
Vay be. Aa, ben top oynayacağım.
A!
Ben top oynayacağım.
Ben de ben de.
<laughs> Neco.
Ah. Ne?
Buldum ya.
Ya hemen mi? Nerede?
<laughs> Niye bu kadar basit bir yere koymuşlar sence? Bak şu sandalyelerin altında.
Nerede kanka?
3, 2, 1. Hop.
Kanka ben görmedim.
Önünde tabure var ya köşede iki tane. Onun altında işte.
A! Gördüm.
Arkadaşlar bu haritaya gelir gelmez buldum.
Evet kanka.
Bakın burada.
A!
Kapının üstünde.
Hani? A, çok kolay.
İşte bak. Hop. Evet, yaşasın.
Burası da neresi?
Tebrikler, okul modunu tamamladınız. Oynadığınız için teşekkürler ve daha fazla mod veya oda için lütfen yakında tekrar kontrol edin. Veya bu modu tekrar oynayabilirsiniz. Hayır, tekrar oynamak falan istemiyoruz. Zaten zor bulduk.
A!
Bu kadar.
Aynen kanka.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tuşları bulmayı başardık. Ve çok eğlendik. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Neco, nereden çıkacağız?
Kanka hiçbir fikrim yok. Sence?
Bilmiyorum ki, bak bu kapı açılmıyor.
Hadi gel.
Bu kapı da açılmıyor.
A!
Ne yapacağız?
Burada kalmadık ya kanka.
Aa, bir fikrim var.
Neyi kanka?
Şuradan live basıp oyundan çıkacağız. <laughs>